Hepinize merhaba değerli dostlar, değerli takipçiler. Ülkemizin içinde bulunduğu zor durumdan dolayı biliyorsunuz bir yardımlaşma kampanyası başlattık. Öncelik Ali Hoca ile birlikte, sonra Haluk kardeşim ve diğer arkadaşlarımız sosyalleşme grubunda destek verdiler. Bundan sonrasını ben Ali Hoca'ya bırakayım isterseniz.
Evet, şu anda ihtiyaç sahibi, evine maaş girmeyen ihtiyaç sahibi ailelere ulaşıyoruz. Bir 100 tane kolimizi dağıttık. Şimdi yeni bir 100 kolimizi dağıtacağız inşallah. Bu arada yardımsever arkadaşlarımızdan gelen yumurtalar var. Bir 100 koli yumurta da gelecek. Onları da dağıtacağız. Buradan bu gruptaki yardım eden bütün arkadaşlarımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler.
Bununla ilgili, yardımlarla ilgili hem Ali Hoca'nın Instagram hesabını videonun altına yazacağız, hem de Murat abinin Instagram hesabını yazacağız. Lütfen çevrenizde gördüğünüz gerçekten yardıma muhtaç kişilerin adres bilgilerini ve herhangi bir lokasyonunu onlara bildirebilirsiniz Instagram'dan.
Dua edin inşallah. Bol bol dua edin yardım edenlere, tamam mı?
İnşallah.
Allah eksiklerini göstermesin bunların inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler.
Nasıl gidiyor abi?
Süper.
Hı?
Sayenizde daha da güzel oldu. Teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin abicim.
Allah razı olsun. Biliyorsunuz yasak var. Dışarı çıkmıyorsunuz değil mi?
Çıkmıyor.
Başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah gene geleceğiz. İnsanlar zor durumda. Biz onlara yardım etmekle mükellefiz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Şimdi son evimize de uğradık. Bundan sonraki yardımlar için lütfen mesaj atın. Bunu zaten reklam amacıyla kesinlikle yapmıyoruz. Yardımların ilerlemesi, büyümesi ve yayılması için yapıyoruz. Ali abi de Murat abi de bu işe gönül koymuş abilerimiz. Bir şey demek ister misin Ali abi?
Tabii ki şimdi herkes kendi çevresinde de yapabilir bu yardımları. Ayrıca biz de gene aynı şekilde bu yardımların büyümesi için her zaman desteğe hazırız. Murat arkadaşımla beraber zaten bugün 200. Kolileri dağıttık. İnşallah buna aynı şekilde devam edeceğiz. Bunun da böyle büyümesini arzu ediyoruz.
Amacımız Haluk kardeşimizin ve Ali hocamızın dediği gibi bunları reklam yapmak değil, yardım ve sosyal yardımlaşmanın önemini ve kıymetini bilinçlendirerek arttırmak.
Tabii şimdi zaten burada bizim bir grubumuz var. Bu grupta da bir sürü arkadaşımız bize destek oluyor. Buradan da bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Hepinizden Allah razı olsun.